Herkese merhabalar. Bugün yirmi dokuz Nisan Cuma, saatler on dördü gösteriyor ve ekonomideki gelişmeleri konuşmayı sürdürüyoruz. Değerli hocamız Profesör Doktor Esfender Korkmaz hocamızla birlikteyiz. Hemen kendilerine merhabalar diyelim ve gündemi yorumlamaya başlayalım. Değerli hocam, hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Bulduk. İyi yayınlar olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam izninizle döviz kurlarındaki rakamları izleyicilerimizle paylaşalım. Daha sonra da Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon rakamları açıklandı. Ee, nasıl tahmin bu sefer diye soracağız ama dolar şu dakikalara baktığımızda on dört seksen iki, euro on beş altmış sekizi gösteriyor. Gram altına baktığımızda dokuz yüz on dört, çeyrek altın bin beş yüz ikiden e, şu an seyrini gösteriyor. Brent petrol e, dünden bugüne biraz artışı var, yüz dokuz ve Bitcoin'de e, yine biraz artışı gösteriyor. E, otuz dokuz virgül yüz yetmişten e, işlem gördüğünü paylaşalım. Hocam hemen soralım. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon rakamlarını e, açıkladı ve yüzde yirmi üç virgül sıfır ikiden yüzde kırk sekiz virgül sekize yükseldi. Bu tahmin bu defa tutar mı diye size sorumuzu yöneltelim, söz size bırakalım.
Evet, şimdi tutsa ne olur? Yani kırk iki nokta sekiz e, yüksek bir enflasyon. E, şimdi dünyada böyle bir enflasyon yok. E, yani dünyada enflasyon arttı deniyor ama e, yani nereye arttı?
Evet.
Ben size örnek vereyim. Mesela Mart ayında Türkiye'de enflasyon işte e, bilmem altmışın üstüne çıktı ama mesela Türkiye altmış Mart ayı rakamlarını vereyim.
Evet.
Şimdi Türkiye altmış bir on dört. E, e, bizden Arjantin, biliyorsun Arjantin evet, e, yani üç dört senedir bir mali kriz içerisinde, dış borçlarda temerrüte düştü. E, yüksek enflasyon var. I M F, e, e, I M F ile işbirliği yapıyor krizden çıkabilmek için. Arjantin'de bile bizden düşük elli iki nokta üç. Bak şimdi bizde altmış bir nokta on dört, Arjantin'de elli iki nokta üç. Ondan sonra Brezilya geliyor üçüncü. Yani bu mesela Venezuela'yı katmıyorum. Çünkü Venezuela'da ekonomi yok yani çökmüş sistem. Brezilya on nokta elli dört, İspanya dokuz nokta sekiz öyle gidiyor. Amerika Birleşik Devletleri sekiz buçuk. Şimdi Euro bölgesi yedi buçuk. Şimdi Allah aşkına yani bunlar ağızlarını açtığı zaman efendim dünyada da enflasyon artıyor. Ya ayıp ya. Yani şimdi bir, bir yerde altmış bir nokta dört dünyadaki enflasyon ortalama yüzde şu anda yüzde altı buçuk dünya ortalaması. Yani şimdi iki enflasyon var. Ondan sonra altı buçuk dünya enflasyonu var. El, elbette ki dünya enflasyonu birkaç puan arttı. Belki üç puan, dört puan daha da artar. Amerika'da mesela iki idi. sekiz buçuğa çıktı. Ama hangi ülkede altmış iki buçuk oldu ya Allah aşkına? Yani şimdi bunu bir de ayıp oluyor gerçekten. İnsanları aptal yerine koyuyorlar. Yani dünyada arttı, bizde de arttı. Dolayısıyla Türkiye'de enflasyon e, bir defa mevcut hükümetin başarısızlığıdır. Bu başarısızlık yalnız yeni değil. Bu başarısızlık yeni değil. Öteden beri devam eden bir başarısızlıktır. Çünkü e, bugünkü siyasi iktidar Merkez Bankası'na, yani iki bin üçten itibaren Merkez Bankası için e, enflasyon hedeflemesi uygulamaya başladı. Gizli örtük enflasyon hedeflemesi uyguladı iki bin üç ile iki bin altı arası e, örtük enflasyon hedeflemesi. iki bin altıdan bugüne kadar da açık enflasyon hedeflemesi uyguluyor. Şimdi enflasyon hedeflemesi nedir? Enflasyon hedeflemesi merkez bankalarının hedef enflasyonu tutturabilmek için, ki bizimkiler yüzde beş hedef koydular. Daha yirmi senedir yüzde beş hedef, Merkez Bankası enflasyon hedefine bakarsak yüzde beş. Bunu tutturabilmek için diğer iktisat politikası araçlarını kullandığı para ve faiz araçlarını bu hedefe uygun kullanır. O araçlarda bir sapma olursa bu hoş görülür. Tek hedef burada enflasyon hedefidir. Ama enflasyon bütün para ve e, faiz politikaları, bütün politikaları bu hedefe doğru, doğru kullandığı için o hedef, yani para politikası hedefinden sapmalar hoş görülebilir. Yahut onun getirdiği etkiler e, hoş görülebilir. Ama mutlaka enflasyon hedefinin tutması lazım bunun için. Tutmasa ne olur? O zaman Merkez Bankası'nın namusudur bu. Enflasyon hedeflemesine giden merkez bankalarının enflasyon hedefi bu bankaların namusudur. Dünya böyle anlar, uluslararası kurumlar böyle anlar, e, sermaye böyle anlar. Şimdi bu tutmasa o zaman demek ki beceremiyor. E, o zaman Merkez Bankası'nın tek amacı var, tek kanunda hedefi var. O da Türk lirasını korumak. E şimdi Türk lirasını koruyamayan bir Merkez Bankası enflasyon hedefi tutmadığı için olan güven kaybolur. Bugün enflasyonun temel nedenlerinden biri Merkez Bankası'nın yirmi yıldır bu enflasyon hedefini yahut da işte on dokuz yıldır bu enflasyon hedefini tutturamamış olması ve Merkez Bankası'nın uluslararası piyasalarda güven kaybetmesi. Ha diyeceksin ki sıcak para geliyor. Sıcak para her ülkeye gelir. Şimdi gelmiyor ama önceden geliyor. Yani Merkez Bankası'nın Merkez Bankası güveni uzun vadeli Türkiye'ye girecek sermaye için önemlidir. Doğrudan yabancı yatırım sermayesi, bak Türkiye'ye doğrudan yabancı yatırım sermayesi gelip de yatırım yapmadı. Karlı şirketleri satın aldı. Dolayısıyla Merkez Bankası e, ta baştan beri bu sonucun enflasyon enflasyonun e, hedefi tutturmamasının sonucunun tek sorumlusudur. Yani tabii ki hükümette yani sorumludur. Hükümetin ama burada tek e, önemli olan enflasyon hedeflemesi yapan merkez bankaları tek başına enflasyondan sorumludur ve bu da maalesef e, Merkez Bankası'nın hatasıdır. Şimdi e, yıl sonu enflasyonu diyoruz. Yıl sonu enflasyonu e, e, şey ne açıkladı? kırk iki nokta sekiz Merkez Bankası. Tabii parantez içinde söyleyeyim. Türkiye'de Merkez Bankası diye bir bağımsız bir banka falan yok. Yani Merkez Bankası Başkanı da göstermeli. Her, her şeyi göstermeli. Kararlar belirli yerlerden veriliyor. Dolayısıyla kırk iki sekiz hedefinin e, tutması çok zor. E, Dünya Bankası'nın hedefi altmış. Benim de şahsen beklediğim altmıştır. Çünkü e, henüz e, yurt içi üfe yüzde yüz beşti. Yani maliyetler, üretim maliyetlerini gösteren yurt içi üfe yüzde yüz beş. Bunu da bu ay henüz tam anlamıyla yansımadı. Bir ikincisi e, yani bir istikrar programı yok. Ortada bir güven yok. Dolayısıyla bakın tüketici güven endeksi açıklandı, dip yaptı. Yani böyle bir panik yaşıyor. Yani bugünkü siyasi iktidarın, bugünkü hükümetin yanlışlarından dolayı kendi uydurduğu politikalardan, yani ben ne bileyim işte bir şeyler uyduruyor bir politika, hiçbir iktisatçı bilmiyor, iktisat tarihinde yeri yok. Yani kendi icat ettiği politikalarla ülke ekonomiyi bu hale getirdi. Ha, bu politikaların arkasında ne var? Orası meçhul. O şu anda ben biliyorum ama ne olduğunu ben biliyorum. Ama açıklamak mümkün değil. Dolayısıyla aslında iktisat politikası yok ve istikrar programı yok. Dolayısıyla enflasyonu nasıl önleyecek? Bir istikrar programı yoksa, istikrar da bozulmuşsa e nasıl önleyecek? Yani bu duayla falan ya e, temenniyle olmaz. Şimdi tabii bu enflasyon dediğin yani e, yalnızca işte yüksek enflasyonda kalmıyor ki. Türkiye'de gelir ve servet dağılımı bozuldu. Yani yoksul sayısı arttı. Çünkü neden? Bunların açıkladığı enflasyonla gerçek enflasyon arasında çok fark var. E, bunlar açıkladığı enflasyona göre e, artış yapıyorlar işçiye, memura ama hayattaki mutfak enflasyonu, yaşanan enflasyon daha yüksek. Dolayısıyla insanlar yoksullaşıyor. Ondan sonra Yüksek enflasyon belirsizlik yap- yaratıyor. Belirsizlik nedeniyle Türkiye'de yerli yabancı yatırım yapmıyor. E, yatırım yapmayınca da işsizlik artar. İşsizlik artıyor. Ve e, neticede enflasyon aslında tahribatı yüksek oluyor. Türkiye'de enflasyonun tahribatı yüksek oluyor. Böyle uyduruk kaydırık laflar yerine Türkiye'de oturup I M F'yi de alıp Türkiye'nin bir istikrar programı, ciddi bir istikrar programı hazırlaması lazım. Yani muhalefetten de bunu bekliyoruz.
Evet.
Muhalefetin de yapması lazım. Öyle şey çocuğu gibi şurada burada bağırmakla bu iş olmaz. Oturup kamuoyunu ikna edecek, güven verecek istikrar programı hazırlanması lazım. Bunlar yani ilkokul çocukları gibi tartışıyorlar, bağırıyorlar birbirine, müne, münazara yapıyorlar. <laughs> Münazara mı denirdi? <laughs> Bilmiyorum. Yani hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Ya ayıp ya kardeşim. Ya memleket uçuruma gidiyor. Oturun bir istikrar programı hazırlayın. Yani enflasyon önleme programı hazırlayın. Kamuoyunu ikna edin. Şimdi bunu liderler söylüyorlar ama yani böyle bir hazırlık yapıp bir, madem hükümet hazırlamıyor, o zaman muhalefet istikrar programı hazırlasın. Kardeşim bunu uygula. Uygulamasa da millet onun hesabını sorsun.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Peki, evet hocam.
Öyle yani.
Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı iki günlük ziyaretinde e, Suudi Arabistan'dan e, görüşmelerin e, fotoğrafları, yansıması, haberleri geldiği için hemen soralım. Dış borç açığımız Mart ayı e, dış açık yüzde yetmiş beşten artarak sekiz nokta iki milyar e, liraya yükseldi. Bu nasıl bir çözüm olacak? Ekonomi nasıl toparlanacak diyelim ve e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyaretinin dönüşünde e, beklediğimiz para gelir mi? E, dış borç açığını kapatacak bir para bulumu olabilir mi diye de e, sormuş olalım.
Vallahi ben yani bir vatansever olarak utanıyorum. Yani böyle efendim gidip oradan üç milyar dolar alıp, oradan beş milyar dolar alıp böyle zevahiri kurtarmak e, bize yakışmıyor. Yani bizim milletimize, halkımıza yakışmıyor, bize yakışmıyor. Yani e, şimdi bakın yakışmıyor. Neden yakışmıyor? Bunun yerine eğer biz politika uygularsak, politika geliştirirsek onun on katı kazancımız olur. Bak örnek vereyim. Şimdi Suudi Arabistan'dan beş milyar geldi, altı milyar geldi değil mi? E, nihayet bunda borç alacak, faiz verecek değil mi? Ve geçenlerde hazine biliyorsunuz borçlandı.
Evet.
yüzde sekiz nokta altmış iki faiz verdi. Dünyanın en yüksek faizi. E şimdi bu da bunlara faiz verecek. Ama bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. iki bin yirmi bir yılında Çin'e karşı Türkiye'nin vermiş olduğu dış ticaret açığı yirmi sekiz buçuk milyar dolar. Bu yirmi sekiz buçuk milyar dolar on milyar dolara düşürülebilirdi. sekiz buçuk milyara düşürülebilirdi. yirmi milyar dolar oradan Türkiye açık vermezdi. Bak bir yandan Çin'e karşı yirmi sekiz buçuk milyar dolar açık veriyorsun. Bunu frenlemem mümkün. Ama öbür taraftan gidiyorsun efendim Araplardan bilmem beş altı milyar alıyorsun. Ona kurtaracağını zannediyorsun. Bir yandan yirmi sekiz buçuk milyar dolar dış açık veriyorsun. Yani bir ülkeye karşı, yalnız Çin'e karşı bir yılda yirmi sekiz buçuk milyar dolar dış ticaret açığı veriyorsun. Ondan sonra Rus turist gelmedi bu sene efendim cari açık artacak bilmem Rus turiste bağlıyorsun. Kardeşim Rus turistin getirdiği para beş milyar, üç milyar, beş milyar. Ha beş milyar eksik olsun ya. Ya yirmi sekiz buçuk milyarı, yirmi milyarını Türkiye. Çünkü Çin'den aramalı ithal etmiyoruz. Efendim e, yatırım malı ithal etmiyoruz. Teknoloji ithal etmiyoruz. Bisiklet, incik, boncuk, plastik eşya, bavul, çanta. Ya Allah aşkına ya. Yani bunu oradan yirmi milyar dolar Amerika yapıyor bunu ya. Çin'e karşı bir, bir takım önlemler alıyor dış ticaret açığını düşürmek için. E niye biz almıyoruz? E çünkü oradan ithalat yapanlar e, engelliyor herhalde. E insanın aklına o geliyor. Yani o yirmi sekiz buçuk milyar doları görmüyor bunlar. E, ama bunu da milletin de görmesi lazım. O gidiyor altı milyar dolar borç alacak, bundan memleket kurtulacak. Yahut da beş milyar dolar turistin, e, Rus turist gelmedi, oradan kaybımız olacak, e, kurtulacak. Ya bunlar hep uydurma, bunlar hikayeler. Yani millet artık bunu anlasın. Bunlar göz boyama, bunlar halkı aldatma. Anlatabildim mi? Onun için artık uyanık olalım ya. Ya artık e, biraz kendimizi koruyalım ya. Böyle hürafalara, böyle şeylere artık kanmayalım. E şimdi yani böyle yaptıkları için bu sene elli beş milyar dolar olacak cari açık bakın. yetmiş milyar dolar olacak dış ticaret açığı. Şimdi e, elli beş milyar dolar cari açık bir ülkenin kan kaybı demektir. E, eğer elli beş milyar dolar da katarsak bak altı yüz on iki milyar dolar cari açık Türkiye iki bin üç yılından beri verdi. Yani on dokuz yılda verdi. Şu bunun üzerine elli beş milyar dolar da katarsak demek ki altı yüz altmış yedi milyar dolar. Ya altı yüz altmış yedi milyar dolar cari açık nedir biliyor musun? Bir ülke, Türkiye'nin bir senelik milli geliri. Türkiye'nin bir senelik milli gelirini bugünkü siyasi iktidar, iktidarı boyunca verdiği açık Türkiye'nin bir seneki milli geliri. Yani Türkiye on sekiz sene kendine çalıştı, bir sene başkasına çalıştı. Çünkü cari açık dediğin dış, dış ticaretten, dış ekonomik ilişkilerden dolayı kaybımızdır. E şimdi ya buna can dayanmaz, kan dayanmaz. Yani dolayısıyla yani bu kadar cari açık var. Türkiye ithalata bağımlı. İmalat sanayinde yüzde kırk kırk beş ithalatın, ithalat girdinin payı. Eğer girdi ithal edemezsek üretim yapamayız. Sen şimdi içeride ithalata, ithal ikameci politikalar uygularsan, bu girdileri içeride üretirsen, gerekirse devlet de işin içine girerse, yani senin dış açığında kalmaz, cari açığında kalmaz. Yani ne gidip e, o zaman şeye de gidip altı milyar dolar e, işte dış borç istemek zorunda kalmazsın. Anlatabildim mi? Yani bunlar sanki ya bu bir hiçbir rasyonel iktisat politikası yok.
Evet.
Ve rasyonel düşünen iktisatçıların burada aklı duruyor. Anlatabildim mi? Yani bu neden yapılıyor bu? Neden bu kadar yanlış fahiş hatalar yapılıyor diye duruyor. Sonra şimdi o kadar güvensiz ki ülke. Mesela şimdi neden biz hazine yüzde sekiz virgül altmış iki faizle borç aldı? Dünyada ortalama faizler yüzde iki üç iken neden biz sekiz nokta altmış iki ile borç faizi alıyoruz? Çünkü bizim dış borçlarımızda iflas risk primi yüksek. C D S dediğimiz adam sana yüzde üç faiz e, yani yüzde üç faiz diyor bana ver, artı yüzde altı da e, altı puanda diyor senin e, şeyini, tahvilini ben sigorta ettireceğim, onun için ödeyeceğim. Sigorta risk primi e, çıkıyor yüzde dokuza.
Evet.
Şimdi yani bunlarla uğraşmak varken şimdi bakın Türkiye dünyanın en yüksek e, risk primini taşıyor. Şimdi Rusya'dan, Rusya bizden düşüktü. Şu anda bizim beş yüz seksen iki baz puan. Brezilya'nın bizden sonra gelen Brezilya'nın iki yüz on iki baz puan. Rusya bizden düşüktü bu harpten sonra onu on iki bin doksan üçe, on iki bin dokuz yüz kırk üçe yükseldi. Bizden daha düşüktü. Yani şimdi dünyanın en yüksek, en riskli ülkesi. Ya kim getirdi bu ülkeyi bu kadar riskli hale? Kim getirdi? Hangi politikalar getirdi? Türkiye ne oldu da yoksullaştı? Ve bunlar, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dış borç, e, Türkiye bunlardan sonra dış borç temerrüte düşme riski var Türkiye'nin.
Evet.
Zaten onu da açıkladı.
Uluslararası kuruluşlar iki bin yirmi iki için işte Türkiye'nin ödeyeceği yüz elli milyar dolar kısa vadeli borç, elli beş milyarda yeni açık var, onu da borçla kapatıyoruz. iki yüz milyar dolar ödemek zorunda. yüzde sekiz buçuk faizle bu iki yüz milyar doları ödememiz zor. Suudi Araplardan yüzde beş altı milyar dolar almakla bunları ödememiz zor. Dolayısıyla Türkiye bir de dış borç riski, dış borçlarda temerrüt riski karşısında şu anda.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi bayramlar dileklerimizi iletiyoruz size de.
Dinleyicilerimize de iyi bayramlar diliyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, tekrar görüşmek üzere. Değerli hocamıza teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenlerimize de teşekkür ediyoruz. Şimdiden iyi bayramlar dileklerimizi tüm adı, ekibimizin adına paylaşmış olalım. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.